Ardışık pozitif tam sayılardan oluşan bir kümenin eleman sayısı bu kümenin en küçük iki elemanın çarpım değerine eşitse minimum çarpım küme denir demiş. Göstermiş bakın, en küçük iki eleman 2 çarpı 3, eleman sayısı 6 ve ardışık pozitif tam sayılardan oluşuyor. Şimdi birbirinden farklı minimum çarpım kümeler demiş. A kesişim B'de 2 var. O zaman birazcık tahmin yapmaya ihtiyacımız var. Bakın şimdi. Sadece kesişimleri 2 olacak. Mantıklı olmak gerekirse o zaman A mesela bakın 1, 2 olsa, B de 1, 2, 3 olsa, 2, 3, 4, 5, 6 olsa. Neden böyle söyledim? Birbirinden farklı minimum küme ya. Şimdi bu o zaman 1 çarpı 2 ise bu 1 çarpı 2 olamaz. 2 çarpı 3'ten 6 olması lazım. Böyle bir görüntüye sahip olur. Gerçekten de kesişimlere bakın ne oldu? 2. Ya da tam tersi. B budur. A budur. Bu da olabilir, tamam mı? Şimdi bundan sonra C'ye bakalım. C'de madem bu 1 çarpı 2, bu 2 çarpı 3, o zaman bir 3 çarpı 4'ü deneyelim bakalım. 3, 4, nokta nokta 12 elemanlı olması için ne olacak? En son elemanımız 14 olacak. Bir kontrol edelim. A birleşim B birleşim C 1, 2, nokta nokta 14 yaptı. Bakın gerçekten birleşimimizde 14. Yani cevap ne olmuş oldu buradan? C kümesi 12 elemanlı. Gördüğünüz gibi aslında bu soru tam böyle ÖSYM formatında bir soru. Neden biliyor musunuz? ÖSYM'nin de göreceksiniz. Bu tarz böyle tahmin yapmamız gereken, varsayım yapmamız gereken sorular oluyor. Önce hemen direkt böyle net hani x eşittir y gibi denklem sonucuna varamıyorum. Bir önce kontrol ediyorum. Acaba ne olur? Birbirinden farklı demiş, oluyor mu? Böyle adım adım gidiyorum ve gerçekten bunların olduğunu görüyorum. Bu şekildeki sorular da bizim için değerli. Elemanları ardışık tam sayılar olan sonlu bir kümenin elemanları toplamı kümenin eleman sayısının yarısına eşitse bu kümeye yarım küme denir. 1A yarım kümesinin en büyük iki elemanının çarpımı 600 olduğuna göre kümenin eleman sayısı kaçtır? Burada şimdi yine güzel bir tanımlama yapılmış. Soruyu bir an okuyup okumadım unuttum ama söyleyeyim işte yine de. Ardışık tam sayılardan oluşuyor kümemiz ve bunun elemanları toplamı. Hemen hatırlayalım. Ardışık sayıların toplamı belli bir düzende artan sayıların toplamı nasıl bulunur? İlk terim artı son terim bölü 2 çarpı terim sayısı, değil mi? Bu neye eşitmiş? Terim sayısının yarısı. Bunlar sadeleşti. Bunlar sadeleşti. İlk terim artı son terim ne geldi bakın? 1 geldi. Şimdi gelelim en büyük iki elemanın çarpımı 600. Zaten bunlar ardışıksa son terimimiz ne? Son terimimiz A olsun.
Sondan bir önceki de A eksi 1 olsun. Çarpım altı üstte bakın A ne geldi? 25 çarpı 24'ten 25. Son terimim 25 ise ilk terimim ne? Eksi 24. Son terim eksi ilk terim artı 1 ikisi de dahil olduğu için 50 terimli bir diziymiş bu C şıkkı. Hemen yerine yazalım. M1 eksi 1'e 4 kapalı aralığı olur. M3 de eksi 3'e 12 kapalı aralığı olur. Doğal olarak bunların farkı nedir M3'ün M1'den? Eksi 3 kapalı, eksi 1 açık. Birleşim 4 açık, 12 kapalı. Sayı doğrusunda da görün isterseniz. Eksi 1'den 4'e ve eksi 3'ten 12'ye bakın. Şöyle yaptığın zaman burası ve burası M3'ün M1'den farkı olan yerler. Doğal olarak burada eksi 1'den eksi 3'e birisi dahil birisi dahilse ne yaparız? Çıkarırız. Eksi 1 eksi 3'ten 2 ekleme çıkarma yapmam. Yine 12 ve 4'ten sadece biri dahilse 12 eksi 4 8 tanedir. Toplam 10 tane elemanımız var D şıkkı. İle kombinasyonun iç içe geçtiği sorular oluyor tabii arkadaşlar. Bakın şimdi burada önce size bir şey söyleyeceğim. Kapsamak ifadesine dikkat etmek lazım. Önce bir giriş yapalım soruya. Diyelim şöyle bir kümemiz var. B kümesi. Böyle bir A kümemiz var. Bu 1, 2, 3 olsun. Burası da 4, 5 olsun. A'nın B'yi kapsayan alt kümeleri kaç tanedir dedim. Şimdi B'yi kapsamak demek bunların hepsini al demek. Çünkü kapsamak demek yarısını al, yarısını alma, birisini al, birisini alma olmaz. O zaman matematikte kombinasyon yani seçim kavramımız devreye girer. 3 elemanın 3'ünü de seçmek zorundayım. Çarpı. Alt küme oluştururken kesinlikle ne söylüyor soru bana? Kendim hani soru söyledim ya. B'yi kapsayan. O zaman 1, 2, 3 olmalı. Sadece 1, 2, 3 de olabilir değil mi? Bakın bu 1, 2, 3 B'yi kapsıyor mu? Evet. 1, 2, 3, 4 B'yi kapsıyor mu? Evet. 1, 2, 3, 4, 5 B'yi kapsıyor mu? Evet. 1, 2, 3, 5 B'yi kapsıyor mu? Evet. O zaman bunu ben tek tek saymadan nasıl düşünürüm? Geriye kalan bu elemanları ister seçerim, ister seçmem, istediğim kadar seçebiliyorsam bunun bütün varyasyonları 2 üzeri n kadar. Yani burada 2 üzeri 2 kadardır. Toplam gerçekten işlemle de yapınca bakın B'yi kapsayan 4 tane alt kümemiz ortaya çıktı. Bu şekilde elemanları istediğiniz kadar kullan veya kullanma demek oluşturulabilecek tüm alt kümelerin sayısı yani 2 üzeri n demektir. Hepsini kapsıyor demek de hepsini seç demektir. Bunu kenarda söyleyeyim. Şimdi A kümesinin burada yorumlara devam edeceğiz. A kümesinin 64 tane alt kümesi aynı zamanda B'nin de alt kümesiymiş. Şimdi hemen görelim. Bir kere A B'yi kapsıyor zaten böyle bir görüntü.
A'nın 64 alt kümesi B'nin de alt kümesi olduğuna göre burayı anlatıyor bana işte. A'nın şuradaki elemanları B'yi kapsıyor mu? Hayır. Ama bakın buradaki elemanlardan oluşturabileceğim, hani böyle noktalara eleman düşünün. Buradan oluşturabileceğim alt kümeleri aynı zamanda B'nin de alt kümesi olur. Örnek verelim. 1, 2, 3 olsun, tamam mı? 1, 2 hem A'nın hem B'nin alt kümesi. Sonra bakın 1, 4 hem A'nın hem B'nin. 4 hem A'nın hem B'nin. 1, 3, 4 hem A'nın hem B'nin. Gördünüz mü? Hem A'nın hem B'nin alt kümeleri demek A kesişim B'den oluşturduğun alt kümeler demek. O zaman alt küme sayısı neydi? 2 üzeri n. A kesişim B'den oluşturduğum tüm alt kümelerde 2 üzeri A kesişim B'dir. 64 olduğuna göre A kesişim B ne geldi? 6. Sonra bundan sonra hatta şunu da yapabilirim. C kümesi diyelim şu kümeye. Bu 4 elemanlı bir küme. B fark C'de 2 eleman oldu. Toplamda B kümesi 6 eleman yaptı. Şimdi gelelim şuraya. A kümesinin B kümesini kapsayan 8 alt kümesi var. A kümesinin B kümesini kapsayan, demin söylediğim gibi. B kümesini kapsayan demek B'nin bütün elemanlarını al demek. 6 üzeri 6. Burada kaç tane eleman olduğunu bilmiyorum. X olsun. Buradaki elemanları istediğim sayıda seçtiğim zaman zaten B'den halledeceğimi hallettim. B'deki bütün elemanları seçtiysem geri kalan elemanlar onun yanına denk gelir. Bakın şöyle düşünün. 1, 2, 3, 4, 5, 6 B kümesinin elemanları olsun. Örnek veriyorum. Bu şimdi zaten B'yi kapsamıyor mu? Evet. Ya da şöyle bir şey eklesem B'yi kapsamıyor mu? Evet. Ya da şöyle bir şey eklesem B'yi kapsamıyor mu? Evet. O zaman buradaki x tane elemanla oluşturabileceğim tüm alt kümelerde 2 üzeri x'tir. 2 üzeri x çarpı 6'nın 6'sı 8 olduğuna göre x buradan ne geldi? 3. Demek ki A'nın burada B ve C'den farklı olduğu eleman sayısı da 3'müş. Bundan sonra artık bize ne demiş? A kümesinin 1, 2, 3, 4'ü kapsayan. O zaman net 4'ün dörtlüsünü alacaksın diyor, tamam mı? C'yi kapsayan demek bütün elemanlarını seç demek. Kapsamak hepsini seç demek. B kümesiyle de 5 tane ortak eleman olacak. B kümesiyle 5 ortak eleman olması için 4 tanesi zaten buradan geldi. Demek ki bu 2 tanesinden sadece birini seçebilirim. Sonra bu 3 tanesinden de ister seçerim, ister seçmem, ister bir tane, ister iki tane, ister 3 tane. İstediğim kadar oluşturabildiğim için. Sonuçta şartı sağladım değil mi? Şartı sağladığında kafan rahat olmalı. 4'ün dörtlüsü ve 2'nin birlisini yapınca gerçekten toplam 5 tane ortak eleman olur. Örnek 1, 2, 3, 4, 5 gibi düşünün. Ya da 1, 2, 3, 4, 6 gibi düşünün. 5 tane ortak eleman var. Artık bu kalan 3 tane elemanı istediğin kadar istediğin şekilde seçmek demek 2 üzeri 3 demektir. Doğal olarak cevabımız ne geldi? 16, yani C şıkkı. Evet, güzel bir soru. A kümesi şimdi 1'den K'ya kadar olan elemanlar. B kümesi de eksi 1 üzeri n artı n kareden oluşuyor. Dikkat edeceğimiz şey ne? Türkçesi bunun. B kümesi B'lerden oluşuyor.
Ve N'yi nereden seç diyor? A'dan seç. Bak N eleman A. Hemen göstereyim bakın. A kümesi 1, 2, 3, 4. Örnek veriyorum 5 elemanlı olsun. Bak şimdi B'ye. 1 verdiğim zaman 1 eksi 1'den 0. 2 verdiğimde 4 artı 1'den 5. 3 verdiğimde 9 eksi 1'den 8. 4 verdiğimde 16 artı 1 17. 5 verdiğimde ne oldu? 25 eksi 1'den 24. Bunların kesişim kümesinin elemanları neler? Sadece 5. 1 çıktı. Ha, o zaman böyle devam edeceğim. Yani örnek yaparken bu arada kesişimleri de 2 olacak ya, onu gördük. O zaman kesişimlerinin arkadaşlar neyi dikkat edeceğim? Şimdi 5 verince bir noktada kesiştiler. O zaman en az kaç vermem lazım? 8. Bakın 8 verirsem gerçekten bakın en az böyle gördüğünüz gibi 2 tane de kesişmiş oldu. 8 eleman verirsem alabileceği en küçük değeri buldum. Şu an bu birincisi. Peki en büyük değer kaç olmalı? Dikkat edin lütfen. En büyük değer ne olmalı biliyor musunuz? A kümesinin 16. 17 olursa ne olur hocam? 17 olursa kesişimleri kaç elemana çıkar? 3 elemana çıkar. Bu tabii ki böyle devam eder zaten. O ayrı bir şey. 17'nin karesi 289, 288 olur, tamam mı? Kesişimleri de gördüğünüz gibi nerede biter? 17'de biter. Ama 3 eleman geliyor. Benden ne istiyordu? Kesişimlerinin 2 eleman olmasını istiyordu. Demek ki A kümesi maksimum 16 elemanlı olabilir. Böylece bu böyle devam ederken kesiştikleri elemanlar sadece 5 ve 8 gelecektir. Dolayısıyla en küçük değeri 8, en büyük değeri 16, 24 elemanlı olur E şıkkı. Tüm 3 elemanlı alt kümelerinin elemanları çarpımı kaçtır demiş. Burada şunu görmek lazım. 3 elemanlı alt küme. Ben acaba 1 bölü 4'ü kaç kere kullandığımı bilsem. 1 bölü 2'yi kaç defa, 2'yi kaç defa, 4'ü kaç defa ve 6'yı kaç defa kullandığımı bilsem o kadar kere çarparım. Nasıl anlayacağım? 1 bölü 4'ü net seçtim. 1 bölü 4'ün olduğu 3 elemanlı alt küme sayısı. Bunları nasıl seçerim? 4'ün ikilisi değil mi? 4 elemandan ikisini yanına yakıştıracağım. Doğal olarak yakıştıracağım ne ya? Yanına yapıştıracağım. Dolayısıyla 4'ün ikilisinden 6 oldu. Demek ki ben 1 bölü 4'ü 6 kere kullanıyorum. Bu mantıkla 1 bölü 2'yi de 2'yi de 4'ü de 6'da aynı şekilde kullanırım. Örnek bakın 6'yı kaç defa kullanacağım? Kalan buradaki 4 elemandan 2 tane seçeceğim. 4'ün ikilisi 6. Gördüğünüz gibi her birini 1 bölü 4'ü de 6 kere. 1 bölü 2'yi de 6 kere. Neden üzeri 6 yapıyorum? 1 bölü 4'ü 6 kere kullanmak demek 1 bölü 4 çarpı 1 bölü 4 çarpı 6 kere 1 bölü 4'ü çarp demek. Bu yüzden üstleri aynı olduğu için tabanları çarp.
Bu şekilde ve üstüne de git 6 yaz. Şimdi bunlar birbirini götürür. Bunlar birbirini götürür. Ne oldu? 6 üzeri 6 D şıkkı. Şu 7. soruda arkadaşlar burası kesişim olacak, ona göre söyleyeyim. Şimdi bakın A kesişim B'nin tümleyeni neydi hatırlıyor musunuz? A fark B demekti. B kesişim C'nin tümleyeni ne demektir? B fark C. A'nın tümleyeni kesişim C ne demek? C fark A. Böyle bakın. A fark B zaten A'nın kendisi. B fark C B'nin kendisi. Ayrık küme olduğunu unutmayın. C fark A da C. Bunların kesişimleri nedir? Tabii ki boş kümedir. Şu kuralı da hatırlayalım. A kesişim B'nin tümleyeni A fark B'ydi arkadaşlar. Unutanlar varsa bunu söyleyeyim. Çizerek de görebilirsiniz bakın. Evrensel kümeyi yaptık. A, B. B'nin tümleyeni neresidir? Hemen şey yapalım. B'nin tümleyeni şurası ve kalan burası. A'ya gelin şimdi. A neresi burası? Gerçekten A ile B'nin tümleyeninin kesişimi neresi geldi? A fark B geldi. Böyle de hatırlayabiliriz. Güzel bir soru. Tamamen verilenlerden yararlanarak A kümesini inşa edeceğiz. Ben ilk nereden başlarım biliyor musunuz? Buradan. Çünkü kesişim demek garanti o kümede olan elemanları da bileceğiz demek. 7, 5, 9 ile bu neydi? Yuvarlak bunu anlatıyordu. A ile 7, 5, 9, 8'in kesişiminin toplamı 20 ise hangi elemanların toplamı burada 20 yapıyor? Hem burada olan hem A'da olanlar. O zaman 5, 7 ve 8. Garanti A'da bunlar var. O zaman A'da net 9 yok. Hemen üstünü çizelim. Çünkü kesişimin elemanlarında 5, 7, 8 varsa A'da 9 olmayacak. Öbür türlü A'da 9 da kesişime girerdi. Toplamları 29 çıkardı. Hemen buraya geri dönersem A'da 9 yoksa bu neydi? Kare olan X fark Y. Yani buna Z kümesi dersem Z'nin A'dan farklı olan elemanlarının toplamı 10. Demek ki birisi 9, birisi neymiş? 1. Buradan hangi sonuç çıkar? Z fark A'da 4, 6 yoksa demek ki bunlar aynı zamanda nerede? A'da 4 ve 6'da. Çünkü Z fark A'nın elemanları 1 ve 9 çıktı. Z fark A'nın elemanları 1 ve 9 değilse, diğer 4 ve 6 değilse şöyle Z ve A yaptığımız zaman kesişimlerindedir 4 ve 6. Yani A'da vardır. Şimdi A'da olup bu kümede olmayanların toplamı. A'da bir kere 9 yok. Geç. Bu kümede 8 var. A'da da 8 var. Geç. Bu kümede 3 ve 4'ten hariç A'da sadece olanlar ne? 7. Sadece A'da olan 7. Sadece A'da olan 5. Sadece A'da olan 6 gerçekten bu kümeye bakarsak. Toplamları da ne yaptı? 4 ikisinde de var. O yüzden geçtim. 3 A'da yok demek ki. Çünkü 7, 5 daha 12, 6 daha 18. Bakın gördüğünüz gibi şu an A'da olan elemanlar garanti bunlar.
Böylece A kesişim A yani kendisi. Bu A kesişim A demek. Kendisinde olan elemanların toplamı en az ne olur? 12, 8 daha 20, 10 daha 30. Neden peki en az demiş? Mesela arkadaşlar 3 A'da var mı yok mu bilmiyorum. A'da olmaya da bilir, olabilir. O zaman cevap 33 olurdu yani. Ama benden en azı istediği için 3'ü almadım özellikle. Normal işlem yapalım. Buna n diyelim. Buna n artı 1, buna n artı 2, buna n artı 3, buna n artı 4. Birleşim kümesinin elemanı nedir? Sadece A'dan gelenler artı sadece B'den gelenler artı kesişim. Aynı zamanda birleşim nedir? A ile B'nin toplamından kesişimi çıkarırsam. Böylece bunlar gitti. Buradaki n'ler gitti. 3'ler gitti. 2n buradan 2n neye eşit oldu? 4'e. N de buradan 2 geldi. Bakalım o zaman artık. A, B kümesi 2 olduğu için 6. A kümesi 2, 3 daha 5. Kesişimleri de 2. A artı B eksi A kesişim B'den 9 geldi A şıkkı. Ne demiş bize? KMN kümeleri ardışık farklı asal sayıların pozitif tam sayı katlarından oluşmaktadır. Örnek veriyorum. 3, 5, 7 olsun. Mesela bu 3 K kümesi 3'ün katı olan tam sayılardan oluşuyor. M kümesi 7'nin katı olanlardan, N kümesi 5'in katı olanlardan gibi düşünün. Şimdi şıklarda hemen bir üçüncüyü gözüme kestireceğim ben. K birleşim M kümesinin M birleşim N kümesinde elemanlarının, bakın eleman sayısı değil, elemanlarının basamak sayısı en fazla 2 olduğuna göre atıyorum 60 olabilir. Ama 120 diye bir sayı olamaz burada diyor. O zaman kırmızı boyalı bölgeye gelebilecek olan eleman ne? K birleşim N'nin K kesişim N'nin neyden farkı? M'den farkı değil mi? O zaman hem K'ya hem N'ye bölünen ama M'ye bölünmeyen sayı. 98'in asal çarpanlarını ayırırsak 2 çarpı 7'nin karesidir. Şimdi ardışık sayılar olması gerekiyordu ama bunların. Örnek veriyorum ben 3, 5, 7 desem burası o zaman ne olur bak 7 ve 3'e bölünüp 5'e bölünmeyen olur. Örnek veriyorum 2, 3, 5 desem 2'ye bölünüp 5'e bölünüp 3'e bölünmeyen olur. Ama burada 2 ve 7 ne var? 2, 3, 5, 7 arada 2 tane daha farklı asal girdi. Ama bizim ne olması gerekiyordu? Ardışık 3 asal olması lazım. 2, 3, 5'i seçsem 7 dışarıda kalır. 3, 5, 7'yi seçsem o zaman 2 dışarıda kalır. Alamam. Gördüğünüz gibi hiçbir türlü kırmızı bölgeye 98 verme şansım yok. Şimdi yeşil bölgede en fazla 13 eleman olabilir.
En fazla eleman olması için ne yapmak lazım? Olabildiğince küçük sayıya bölünen sayı seçmem lazım. O da 2, 3. Buraya 5 yazarım. Bak böylece şunu yapmış oluruz. Sonuçta şöyle düşünün. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1'e bölünen sayılar 6 tane. 2, 3, 6, 2'ye böl 2, 6, 2'ye bölünen sayılar. Böyle bakın 3 tane. Sayı büyüdükçe eleman sayısı azalıyor. O zaman olabildiğince bu asal sayıları küçük seçeceğim. 2, 3, 5 seçersem bu yeşile en çok seçme şansım olur. Bu da nedir? 2 ve 3'e bölünen ama 5'e bölünmeyen. 2 ve 3'e bölünen sayılar nelerdir? 6'ya bölünen. Son 6'ya bölünen sayı 96. İlk 6'ya bölünen 6 bölü 6 artı 1. Toplamda ne yapıyor? 90 bölü 6 15. 15 artı 1'den 16 tane 6'ya bölünen sayı var. 6'ya bölündüğü halde 5'e bölünmeyen sayı nedir? 30'a bölünen sayıdır. Gerçekten bakın o zaman 30, 60, 90'ı çıkarırsam 3 tane çıkardım. Evet, burası 13 olabilirmiş. En fazla olacak durum bu olacak. Neden? Seçebileceğim en küçük iki tane sayıyı seçtim buraya. Sarı boyalı bölgede en fazla bir eleman olabilir. Yo, şu örnekten bile şey yapabiliriz. 2, 3, 5'in ortak katları nelerdir? 30, 60, 90. 3 tane olabiliyor. Dolayısıyla cevabımız yalnız 2 B şıkkı oldu.